Bu aralar şöyle bir kanıya vardım. Dünyayı birleştiren tek bir şey var, o da çorba. Ateşin bulunması ve insanların buğdayı suda kaynatmasıyla başlıyor hikayesi. Tüm insanlığı birleştirecek kadar eski. Üstelik her yemek gibi de seyahat ediyor. Her bir ülkede tarifine bir şeyler ekliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda da çorbanın yeri muazzam. Saray mutfağında da, halk mutfağında da her gün en az bir öğün çorba içilirdi. Çorbanın şifasını en çok kişisel deneyimlerimizden biliriz. Ne zaman bedenimizi kırgın hissetsek, biraz eklemlerimiz ağrısa hemen sıcak çorbaya sarılırız. Ben de bugün size topraktan aldığı şifayı içerisinde hapseden sebzelerden sebzeli domates çorbası yaptım. Domateslerin içerisine sarımsakları yerleştirdim ki fırında yanmasın ve lezzetini kaybetmesin. Mükemmel bir lezzeti var. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Şimdiden herkese afiyetler olsun.